Alpinda sen bu yıldıza gel. Gel gel gel.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan'ın himayelerinde Milli Eğitim Bakanlığı'nca yürütülen Okulumda Sağlıklı Besleniyorum programı Türkiye genelinde belirlenen pilot okullarda uygulanmaya başladı.
Herhangi bir yıldıza. Arkaya.
Pilot Okul TOKİ Şehit Hakan Can Anaokulu Müdürü Ekin Özgür Gençer Yılmazer, programın okullarda sağlıklı beslenmenin önemini ve fiziksel aktivite alışkanlıklarını kazandırmak amacıyla başlatıldığını söyledi.
Sağlıklı Besleniyorum programı Milli Eğitim Bakanlığı'nca okullarda sağlıklı beslenmenin önemini ve fiziksel aktivite alışkanlıklarını kazandırmak amacıyla Milli Eğitim Bakanlığı'nca başlatılmış bir program. Ve bu program kapsamında bizler çocuklarımıza üç altı yaşında çok küçük yaşlardan itibaren bu farkındalığı kazandırmayı amaçlıyoruz. Bu program hakkında bir dijital eğitim portalı var. Biz etkinliklerimizi yaparken bu portaldan faydalanıyoruz. Burada öğrencilere, öğretmenlere ve velilere ayrı ayrı dijital bilgiler içeren videolar sunulmuş. Bunlardan faydalanıyoruz.